Kemal Atatürk'ün öğretmenler yeni neslin, Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğitimcileri sizler yetiştireceksiniz. Yeni nesil sizin eseriniz olacaktır sözüyle bize ışık tutmaktadır. Bizler öğrencilerimiz için bir öğretmen olmanın yanında bazen bir anne, bazen bir baba, bazen de sığınak bir limanız. Bu sebeple sevginin yanında emek vermekteyiz ve onlara güven vermekteyiz ve güven duymaktayız. Adeta gül yetiştiren bahçıvan adı edasıyla onları yetiştirmekteyiz. Bugün burada birbirinden kıymetli öğretmenlerimizin bu kutsal gününü kutlamak için toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de bir öğretmen olarak gurur duyuyorum. Bütün hocalarımın ellerinden saygıyla öpüyorum. Şimdi de günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere eğitimci 2. Bölge Milletvekili adayımız Elmas Yağmur'u konuşmasını yapmak üzere kürsüye davetimi arz ediyorum.
Öğretmen hem can hem canandır. O yüreğimi kutsal bir sandık gibi açarken titreyendir. Bana doğru eğilen, eğildikçe yükselendir. Eldir, ayaktır, yürütendir. Düşleriyle geleceği büyütendir. Çocuktur adım, tomurcuktur umutlarım. Hangi dalda açsam o ışık arar bulur beni. Anam gibi bağrına basar, yar gibi sarar beni. Bir çocuğun yüreği bir anaya, bir yare, bir de açılır öğretmene.
Öğretmenler günümüz kutlu olsun. Bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder. Yani eğitim bizim geleceğimizdir. Ülkemizin geleceğidir. Siz değerli meslektaşlarımın varlığıyla aydınlık bir gelecek, aydınlık bir Türkiye hedefliyoruz. Başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Türkiye'nin güzel geleceğine imzalarını atan siz değerli öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü en içten duygularımla kutluyorum. İyi ki varsınız diyorum. Ülkem ve ülküm için öğretmenlik mesleği çok önemlidir. Bu saatten sonra Cumhuriyet ilkeleriyle atamın izinde, atamın izinde diyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Alabilir misin? Bütün ekibine de gönül dolusu teşekkürler sunuyoruz. Evet, bugün güzel bir gün. Çünkü baş öğretmen Büyük Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasını devam ettirecek ve o çağdaş medeniyet, muasır medeniyet ölçülerini yakalayacak ve yeni nesilleri yetiştirecek, onlara aydınlık yarınları beraberinde getireceği insanları yetiştiren bütün öğretmenlerimizin ayrı ayrı Öğretmenler Günü'nü kutluyorum efendim. Efendim o zaman ben müsaadenizle Atatürk'ten Son Mektup şiirini seslendireceğim. Sevgili hocam bize eşlik edecek şimdi. Evet. Bakalım Atatürk'ten son mektup ne diyor?
Mikrofona evet abi. Oraya yaklaştığın zaman ötüyor.
Siz beni hala anlayamadınız ve anlayamayacaksınız çağlarca da. Hep tutturmuş yıl 1919, Mayıs'ın 19'u diyorsunuz ve eskimiş sözlerle beni övüyor, övünüyorsunuz. Mustafa Kemal'i anlamak bu değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bırakın o altın yaprağı artık. Bırakın rahat etsin anılarda şehitler. Siz bana neler yaptınız ondan haber verin. Hakkımdan gelebildiniz mi? Yokluğun, sefaletin. Mustafa Kemal'i anlamak, yerinde saymak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bana muştular getirin bir daha. Uygar uluslara eşit yeni buluşlardan. Kuru söz değil, iş istiyorum sizden. Anladınız mı? Uzaya Türk adını Atatürk kapsülleriyle yazdınız mı? Mustafa Kemal'i anlamak, avunmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Hala o acıklı ağıtlar dudaklarınızda. Hala oturmuş bana 10 Kasım'larda ağlıyorsunuz. Uyanın artık diyorum. Uyanın, uyanın. Uluslar fethine çıkıyor uzak dünyaların. Mustafa Kemal'i anlamak, göz boyamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Beni seviyorsanız eğer ve anlıyorsanız laboratuvarlarda sabahlayın, kahvelerde değil. Bilim ağartsın saçlarınızı, kitaplar ancak böyle aydınlanır o sonsuz karanlıklar. Mustafa Kemal'i anlamak, ağlamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Demokrasiyi getirmiştim size, özgürlüğü. Görüyorum ki hala aynı yerdesiniz, hiç ilerlememiş. Birbirinize düşmüşsünüz halka eğilmek dururken. Hani köylerde ışık, hani bolluk, hani kaygısız gülen. Mustafa Kemal'i anlamak, işitmek değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Arayı kapatmanızı istiyorum uygar uluslarla. Bilime, sanata varılmaz rezil dal kavuklarla. Bu vatan, bu canım vatan sizden çalışmak ister. Paydos övünmeye, paydos savunmaya. Yeter, yeter! Mustafa Kemal'i anlamak, aldatmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Mustafa Kemal'i anlamak, aldatmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Sadece söz değil. Sadece söz değil.
Ama ben bu kadar alkışı ben plaket vermeyi düşünmüyorum. Ben açıkça söylüyorum. Çünkü vekilim çok büyük bir alkış hak ediyor. Neden mi? Benim arkamda, yanımda her daim bir güç oldular. Kalemine sağlık diyorum, yüreğine sağlık diyorum. Benim için özel bir değer. O yüzden bu plaketi kendilerine bizzat vermekten onur duyuyorum. İyi ki varsınız diyorum Sayın Vekilim. Evet, vekilime de bir söz hakkı doğuyor yani.
Çok değerli misafirler, ben de içinizden biriyim. Bir Cumhuriyet öğretmeniyim. Cumhuriyet İlkokulu'ndan mezun olan, babası köy enstitüsü mezunu olan bir babanın oğluyum. İyi bir Atatürkçüyüm. Vatanımı ve devletimi, milletimi çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Ve diyorum ki Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Ve öğretmenler her çağda yenilmeyen neferlerdir diye bir cümle kurmak istiyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Bir toplu fotoğraf alalım, sonra eğlence devam diyorum. Çünkü bu
Bırakmadın benim peşim, kurutmadın gözüm yaşın. Neyinden korkayım kışın? Yazın yar kar başıma, yazın yar kar başıma, kar başıma. Yazın yar kar başıma, yazın yar kar başıma. Hep sen mi ağladın?